Küçük bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bugün kanal tanıtımı serisindeyiz. Ay evet arkadaşlar. Bir şey unutmuştum, gene aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşım kardeşim arkadaşlar. Şimdi yalandan gülen burçlar yazacaksınız arkadaşlar kanal tanıtımında. Ben şey yapamıyorum yani arkadaşlar. Şey yapamıyor. Ben de kopyalı linkini atamadım. Uğraştım ama olmadı arkadaşlar. Bu yüzden böyle yapacağız. Şimdi ben yalandan gülen burçlar. Arkadaşlar şey görüntüleme almış. Ben size söyleyeyim, siz bulursunuz. 370 görüntüleme almış arkadaşlar. Kanala tıklıyorsunuz kısaca. Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Güzel burç videoları paylaşıyor. Ben beğendim yani, ne yalan söyleyeyim. Güzel ne yani. Şöyle güzel videolar. Bu videosu bayağı izlendi arkadaşlar. Bu arada ikinci bir hesap açtım arkadaşlar. O kanalda gelip abone olmanızı istiyorum ama fakat bulamadım. Yani arkadaşlar bu kanal adı Burçlar Dünyası arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben de bu kanal 3 aboneyim arkadaşlar. Yavaş yavaş başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu kanalda şöyle videolar paylaşıyorum. Görüntülemem 500. Neden mi? Ben de kardeşimden önce attım bu videoyu arkadaşlar. Ben ki 512 300 aldı. Hani o açıdan diyorum. Şimdi arkadaşlar benim çoğu videom görüntülemem olmadı. Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu özellikle montaj falan eklemeye de çalıştım arkadaşlar. Buna emeğim var yani. Aralarında çoğuna emeğim yok ama buna emeğim birazcık var arkadaşlar. Birazcık yani. İşte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi arkadaşlar ve arkadaşlar şimdi kanala abone olun lütfen. Bay bay.